Merhabalar, 9.0.33 sürümüyle beraber malzeme gereksiniminden iş emri, sipariş ve talep oluşturma ekranlarındaki dengeleme sekmelerinde akıllı grid desteği sağlanmıştır. Ve bu sayede özellikle çok fazla kaydın bulunduğu durumlarda bu sekmelerde ciddi bir performans iyileştirmesi yapılmıştır. Dengeleme sekmelerinin aktif hale gelebilmesi için MRP parametrelerindeki dengeleme uygulaması kullanılsın parametrelerinin işaretli olması gerekmektedir. Örneğin malzeme gereksiniminden iş emri oluşturma ekranı üzerinden örnek vermek gerekirse bu ekranı açtığımızda, iş emri dengeleme ekranını açtığımızda buradaki aslında dengeleme sekmesine geçmek için bir oturum bilgisi alıp devam edelim. Yeni iş emri bilgilerini girdikten sonra tek tek onayla butonuna basarak iş emri dengeleme sekmesine geçebiliriz. İş emri dengeleme sekmesine geçtiğimizde artık eskiden olduğu gibi bir liste gelmeyecek karşımıza ve akıllı grid şeklinde listelenmiş kayıtlar gözükecektir. Burada sol tarafta MRP'nin bulduğu ihtiyaçlarla ilgili liste görülürken sağ tarafta da iş emri belgeleri üzerinde yapılması planlanan, önerilen değişiklikler ve iş emirleri üzerinde yeni iş emri açma veya iş emri kapatma gibi öneriler görülmektedir. Daha önceden bu listeler üzerinde filtre vermek çok daha zor iken artık akıllı grid sayesinde bu listeler üzerinde filtre verebilmek veya sıralama yapabilmek daha kolay hale gelmiştir. Yine ekranın üst bölümündeki seçili ihtiyaç listesi ayarları butonuyla eskiden olduğu gibi sol taraftaki ihtiyaç listesi gridine istediğimiz kolonları buradan seçerek ekleyebiliriz. Aynı şekilde belge listesi ayarları butonuyla da yine eskiden olduğu gibi sağ taraftaki belge listesi gridine istediğimiz kolonları buradan seçerek ekleyebilir veya sıralama sekmesinde de bu listenin ne şekilde sıralanacağını seçilen sahalara göre yapabiliriz. Örneğin burada işte ihtiyaç belge listesi bölümünde tepe mamul kodu veya tepe mamul adı eklenmiş ya da teslim ay, teslim hafta gibi kolonlar eklenmiş. Ya da ihtiyaç listesi bölümünde de sipariş numarası, sipkont gibi bilgiler eklenmiş. Burada bu gridler üzerinde yaptığınız kolonların sıralaması ile ilgili ya da kolonların genişliği ile ilgili değişiklikleri kaydetmek için sağ klikle görünüm ayarları kısmından görünüm sakla diyebilirsiniz. Bu şekilde bir sonraki sefer açıldığında ekran daha önceden vermiş olduğunuz kolon sıralaması ve kolon genişlikleri aktif hale gelecektir. Yine eskiden olduğu gibi sağ klik özellikleri aynı şekilde çalışmaktadır. Bağlantıları göster, belge detayı izle, müşteri sipariş detayı gibi sağ klik özellikleri burada kullanılabilir. Tarih önerisi kolonunda ve miktar önerisi kolonunda yapılan tarih önerileri veya miktar önerileri için örneğin miktarda bir arttırma önerisi olabilir ya da tarih olarak bir değişiklik yok ya da arttırıldı gibi öneriler olabilir. Bunları bu kolonlar sayesinde kolayca filtreleyebilirsiniz. Eskiden liste üzerinde mavi, sarı veya gri renklerle gösterilen satır durumu bilgisi de son kolonda filtreleme amacıyla bulunmaktadır. Tamamlanmış satırlar, yani tamamı eşleştirilmiş ve kullanılmış satırlar. Tamamlanmamış satırlar bu belgeyle bir eşleştirme yapılmış ancak miktarın tamamı kullanılmamış şeklinde olan satırlar veya eşlenmemiş şeklinde satırlar olabilir. Bu satırlarda herhangi bir ihtiyaçla eşlenmemiş, aslında kapatma önerisi getirilecek satırlar gibi düşünülebilir. Satır durumu kolonunda eskiden renklerle ifade edilen bu satırların durumu bilgisini bu kolon üzerinden filtreleyerek incelemek mümkündür. Burada yine eski listenin özelliklerinden biri olan sol taraftaki herhangi bir ihtiyacı seçtiğimizde vesaire bunun sağ taraftaki karşılığında koyu bir renkle belirtir hale geliyoruz. Bu şekilde sol taraftaki listeden bir ihtiyaç seçildiğinde sağ taraftaki ilgili eşlenmiş olduğu belge bilgisine ait satırda koyu bir şekilde belirtilmekte. İş emirlerini oluştur diyerek eskiden olduğu gibi iş emri belgelerini son sekme üzerinden açmak mümkündür. Aynı akıllı grid özelliği malzeme gereksiniminden sipariş oluşturma ve malzeme gereksiniminden talep oluşturma ekranlarında da benzer mantıkla çalışmaktadır. Teşekkürler.